Merhaba, ben Selver Rümeysa. Öğrenciyim. Bu kursu yazın halk eğitimde hangi kurs olduğunu araştırmaya gelirken böyle bir kurs olduğunu gördüm ve kayıt oldum. Şu anda 2 aylık bir eğitim yaptık. Terzilik kursu. Çok güzel gidiyor. Okullarım kapalı olduğu için de benim için çok güzel bir fırsat oldu. Çok şey öğrendim.
Ben Muhammed Alavi, Suriye'den geldim, Halep'ten. A1 burada okudum, B2'de de okudum. Ondan sonra terziye başladık. Terzi meslek çok güzel bir meslek. 2 aydır buradayız. Çok, çok memnunum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Gamze Özsoy Başçelik. Kayseri KOCASİNAN Halk Eğitim Merkezi'nde Temmuz 2020 tarihinden itibaren Suriyeli ve uluslararası koruma ihtiyacı olan vatandaşlara giyim, tekstil ve aşçılık olarak 2 adet mesleki kurs vermeye başlamış bulunmaktayız.
Biraz önce de söylediğim gibi dostluklar ve arkadaşlıklar da kazandık. Tahmin ediyorum buradaki kurs süresinde oluşan arkadaşlıklar, dostluklar unutulmayacak, devam edecek. İnşallah bundan sonra kazandığımız becerileri iş ve meslek olarak yerine getirecek kazanç olarak devam ettireceğiz. Yolumuz, bahtımız açık olur umarım. Size başarılar diliyorum.
Sağ olun.